Ahlam ve sahla sese doğru gelin gençler ümidiyle beşli challenge'larımız devam ediyor. İkimizin de beşer challenge'ı var. Tek elle oynamak 15 saniye 15 saniye gamepad ters oyna 15 saniye gamepad bırak 15 saniye kaleyi çıkart 15 saniye gözü kapalı oyna. Hoş geldin Ümit'ciğim hızlandırılmıştır abi. ve başladın hazır mısın Ümit? Hasan abi bugün evet 3 tane kırmızı kartım var. <laughs> Adam ona şimdiden göre. yapacağım faullerin çetelişini 3 tane durmuş. kırmızı kartım var <laughs> ona göre haberin olsun. Şöyle bir pasım var. Messi. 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 <laughs> Messi. Attı golü. Ya he. Oy. Dakikalar 3. Bizi yenmek güç. Hadi bakalım indir onu. Ricard adamsın. Gulit. Şöyle bir gençler. Hasan ya Hasan nasıl? Ya abi, fark atıp ya atıp. gibi. Hasan abi kaleci çıkar. 1. 2. 3. Tam 3'te durdum. <laughs> Geçen 3 kere basacağım. 15 saniye kaleci çıkaracağım. Ama top sende sendeyken. 3 4 ben basıyorum şu an Dur abi pası verince basmaya başla. Dur geçmelik atayım ki. şöyle. Tamam 5 6 7 8 9 10 11 12 12 13 14 15 daha dur abi, dur, ben abi dur hayır 12'den devam sonra. 12 mi? Yok, Yok sende 13 15 Şimdi yine. 15. Ya vallahi yazık Başlayacağım lan ya. Başlayacağım ama gençler bir de çirkeflik yapıyor bir de bana. O geri saydırdı ya lan. Kaydım Hayır abi sen orada yanlışlıkla sen. Oh ben bunu. Ya ne? Yes! En azından Aşk boşa gitmedi challenge'ım. Ben As öyle çirkeflik yaptığını düşünüyorum. <laughs> Kaleci daha yerine yerleşememişti gençler. Huu. Ya. Bak 5 orada. challenge 5 gol atacağım. Galiciyle çok iyisi yok da stoper orada saçmaladı ya. Vallahi stoper of. saçmaladı. Abi daha senin takım tam yerini oturamamıştı. Orada benim stoperimi şurada bak öyle bir aktı ki şurada. Bak Vigat nereye gitti yani ters tarafına gitti. Yapacak tamam. bir şey yok tamam. Pekala. Bu bir. Pekala. Ümit'cim 15 saniye tek elle oyna. Tamam. Ya şaka Tekelle Tek elle şimdi beni onu engelledin İki. mi sen gerçekten? 3 4 5 Attığı pasa bak yemin ediyorum Alçın, son yumini attım Son yumini 7 8 Tam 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 Şu, bir... Şu bir tek elle oynadı iki gol atarsa efsane olur Başlan 10 11 12 13 14 15 Hocam, hocam yok mu faal hocam? Abi bir tane attın daha şey yapıyorsun Hayır. ya. çok hırslıyım Ümidi. Hasan abi 15 saniye tek elle oyna. 1 2 Ay ters oynamaya çalıştım. 3 4 5 Hayır ya. 6 Hadi 7 ben. 8 9 10 11 12 13 Hadi. 13, Hadi. 14. Hadi. Yes. Hayır. Hayır. <laughs> ah. Aa 2'de iki 2 iki challenge. Uzaklaştırmaya bastım biliyor musunuz? Yapmadı Rick. Abi sen iyi taktik yapıyorsun. Masaya koyup böyle her tuşa basabiliyorsun bilgisayar gibi. E ne yapayım ya? Ben böyle elimde tek yön tuşlarıyla oynuyorum. Oğlum tekerle oyna diyor adam. Ne yapayım? Evet Elim ama o iyi adam. taktik. Onu bir daha ben de yapacağım. <laughs> ama işte şurada uzaklaştırmaya bastım ya. Ayy, Niye o indi Çok iyi yetişti son saniye be. Benim daha 4 challenge'ım var gençler. Benim de 3 kaldı. Eee ümit tekerle oynattım sana değil mi ben? Evet.

12 13 14 15 Ya bu challenge'da gol yenmezdi ya. Bu çok en kolayı gençler ya. Bak Hasan abi bu challenge'da Hocam Hocam hiçbir şey yok hocam. Hasan Artık abi bu challenge'da normal oynuyor. Gamepad ters oyuna da gitti. Bak tek elle oyuna gitti benim. Gamepad ters oyuna gitti. Senin kaleci açma gitti. Ya buradan abi sen gol mu attın? biliyor mu? Sen ömründe buradan gol attın Büyük. Bana bunun cevabını versen. Bak isterim. ellemiyorum gençler. Yiğit abi. abi. Yav hey. bomber. Hey. Ormana. Ormana bebeğim. Dakikalar 25. Iki, çok doldurmadın mı ki? Skor 2-2 Ronaldo indireceksin ben mi? Benim aç challenge'ımdan gol güzel. atacağım aslan abi atamadım. Hemen ama hemen işte bundan bahsediyorum. Allah oh. Allah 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 O zaman Ümit izle. Ya Ayy, Şeydi bu! Bomba mıydı? Evet. Güzel. Güzel, güzel. o benim. Ama. Hadi oğlum. Golü kes. Ya bir de far çalmıyor ya. Çok sinirlendim şu an ya. Ya her şeye kaymak istiyorum şu an ya gençler ya. Şöyle gördüm. Hadi beyler. Ya bir de vermiyor ya faulü. Hadi beyler. Bismillah. Oy. Gol dedim. Ya nasıl çalmaz faulleri ya? Bak. Ümit 15 saniye kaleciyi çıkart. Tamam 1 2 3 4 Dörtte <laughs> bekleyeceksin. Bekleyeceksin. Top bana geçince başlayacak bir de. Evet. Beni sen onda çıldırtmıştın dur da. Ha? Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Boş kaleye yuvarlıyor. Daha 5 saniye var. Üçüncü de <laughs> Nice. Dakikanın 33. Mersin'e selam çakıyor Messi. Ne başka zaman vuramaz. Ya Nasıl var ya plasa yaptım ya. gençler bir de böyle. Bak lamba. Daha 5 saniyem var umutçum. Ondan başlayacağız evet. saymaya. Baş, dur ben de bana gelince top. Şöyle gördüm. Başla. 11. 12. Ya atacağım. pasa tüküreyim senin ya. Şöyle gördüm. Hop. Çok iyi. 13. Abi 14. Bu ne? Güzel, güzel. Lan bir tane pası geçirin, bir tane bir ya. Çok iyi yaktı orada, bundan artık bir aşağı gol çıkmaz. Nakamura, yaz onu. <gülüyor> <gülüyor> tamam hadi 15 oldu sayıyorum ben onu. Ve 15. İndir oğlum. Aldın onu. Al. Aa bakıyor topa. Aha. <laughs> Oy. Hocam. Oy. Ya, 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 Aslan parçası, öyle bir ayak koyma var mı? O zaman... Yiy abi şunu! Ya gençler ya. Keşke oyna düz vuraydım. Dudak uçuklatan vuracağım diye kastım. Çere yandan benim... Oy oy oy. Kaleciyi oy oy. çıkart da gitti. 2 tane challenge'ım kaldı. Gamepad bırakla gözü kapalı oyuna kaldı. Oy evet. oy onlar evet. garanti 2 gol zaten. Onu geç. Hasan abi kaleciyi çıkart. 1 2 Dur abi dur dur 2. Bir dakika oğlum kaleciyi çıkart yaptın sen zaten. Hayır yapmadım daha. Ben 2 da gol attım daha. 2 challenge kullandım. Emin misin bak Sayıyon yazıyorsun değil mi onları? yo ya mı? <laughs> bir dakika dur. <laughs> bir dakika. Oğlum ben açtım da sanki böyle ben orada çıldırdın şey sen beni önceki oyun muydu o? Bak Emin ben misin? Ben kaleci çıkarı kullandım. Kullandın tabi ya hatırlıyorum. İlk onu kullandım. Evet. Kaleci çıkarı kullandım bir de. Ee, tek... Tek elle mi oynadın ters mi? Tekelle oynadın. Tekelle oynadım. Hatta çok iyi yapıyorsun Taktik. Dedi. Tamam. Başka? Başka kullanmadım. Nasıl ya? 3 tane mi var senin daha? Ben iki de iki, de iki yaptım şimdiye kadar. Haydi bakalım mücadele. 2. Vay, beş başlıyor. Hasan abi. Dur ya neyse acele etme. <laughs> <ya. gülüyor> Aha. Güzel bir yerde yaptıracağım ki iki gol sığdırayım. ostat yok. Döndüğün ayağını kırarım abi. Hop. Attım bunu. Hop. Ya he. Ha, biraz fazla bastım bir tık ya. Aldım. Viera lütfen saçmalamayın. Çok güzel. Ara pası class. Lan oğlum pasa almadan nereye gidiyorsun? Oh, Asana bir ya. bırak. 1 2 3 4 Çırak hadi ya. 5 6 7 Ocas 9 10 11 12 13 Gel. Oh! Bir tane daha. Yapay zeka niye orada müdahale etmedi ki ya? Kullandığı 14 15 Tamam hadi ver. Yes. <gülüyor> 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 tamam. Abi topa bir müdahale edin. Gözünüzün oh. yağını yiyeyim ya. Evet. Hayır ya. Bir tane yetiştirdik ya. <laughs> Çok oyalandım ilk golde ya. Ver onu Messi. <laughs> ver onu Messi. Hocam. Hocam kırmızı yapıştıracak mı artık? <laughs> Sarı yapıştırıyor ya. ya. <laughs> Hop. Hop. Aldım. Aldım onu. Turansın sen. İtelesene. Ne yapıyorsun ya? ya? Ya bu şaka mı ya? Ne abi şunu? Ya bu şaka mı ya? <laughs> ya Turan, Turan Messi'ye nasıl omuz koyup alamıyor o topu aga? Böyle saçma bir oyun olur mu ya? Ya böyle bir saçmalık olur mu? Messi lan bu Messi. Sen Turansın ya. Orada Messi'ye top kaptırılmaz. 188 boyu var aga. Yani El pesiko'da 100 golü devirmiş. Ya yemin ediyorum gençler şunun kadar ba almışım bir de var ya bak almışım. Abi aldın orada ters yürüdün. Dikseydin bir şey olmazdı. He yani kendine gidiyor işte. <laughs> ya da kaleciye pas verecektin. Peki. Ümit 15 saniye gamepad bırak. Tamam. 1 2 3 bu ne, oğlum? bu ne oğlum? 4 5 6 7 8 9 Ya yok ben oynayamam ya. Vallahi 11 Ya bu artık 12, var ya. 12 13 13'te kaldı. Ya bir Messi Artık ya var ya Allah Var orada öyle bir hissettik ya. Ne sisin sen ne yani. işi? Kalecinin üzerine niye vuruyorsun ya? Ben orada gol olmayacağını hissettim. Ya kalecinin üzerine niye vuruyorsun aga sen ya? Açısı çok daraldı. Yok aga yok ya. Bu var ya bu oyun bitmiş ya. Bu oyun var ya bu oyun anins. 13, 14, 15. Pekala 5-4 öndeyiz. Bir tane kaldı. İndir oğlum. Bir tane kaldı. Rikard çok iyisin. O zaman dikkat gençler. Gözde Bizim var ya ihtiyacımız o benim yok. Benim daha 2. 15 saniye kumada ters oyna. 1 2 Hiçbir şey yok hocam. Ne hocam ya! 4 5 6 7 8 Adamın çıkması 9, daha iyi oldu inanamıyorum ya. 10 11 oh. 12, oh. 12 oh. Gönder ya! 14 15 İnanamıyorum. Gol. Ya hee! Attın oh. onu! Rona! Abi, Gördün mü? <laughs> Gördün mü <laughs> bu ya? Vallahi ben kıracağım bu oyunu ya! Ya mal mal baktı ya topa. <laughs> ya niye bana denk geliyor abi? Bunlar vallahi sinir katsayı battı. Hadi beyler hadi beyler. Ya resmen var ya gol yedi diye şov yapıyor bu oyun ya. Bak gol. bak bak. Oh. Kısa pas. Bakın abi gözünü kapat oyna. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Yavaş abim ne hızlı sayıyorsun Vallahi ya? Oğlum, 11 12 13 14 15 ya. Oğlum! Ya böyle bir şey yok. Benim kalemde top hala dikkat et. Çok iyi oğlum. Messi koşmayacaksın değil mi bunlara sen? Yok abi. Tamam anladım. Nasıl Ümit 15 ya? saniye gözü kapalı oyna. Tamamdır 1 bir i̇ki. daha saymaz. Serbest vuruk tamam. <laughs> <oldu. gülüyor> ya adam var ya daha gözünü kapattıkça <laughs> faal yapıyor ya. 1 2 3 4 Ya şaka olmasın. 5 6 7 8 9 Ya on, şaka olmalı ya. Vallahi şaka olmalı. 1 ya. ya bu <laughs> 12. Bekle bekle çıktı top. <laughs> Tam say hadi say say. 12 13 14 15 Ya yemin ediyorum olmalı ya Hakem sakın bitirme bu maç penaltıya gidecek Bu maç o penaltıya ya. gidecek O ne ya o ne ya oğlum Lan vursana lan Hocam bitirme Abi Hocam bu ya lan Veri bil onu Ya bitti ya Gitti ya Abi yok <laughs> niye yapmıyor abi? <laughs> yoruldu abi çünkü. Ya. 5 4. <laughs> Ama var ya biz de bittik ya. 5 challenge gençler. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Ümitleri çektik onu da izleyin. Çalış fikirlerinizi yorumlara yazın. Daha fazla 5'li çalış videoları için de like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay.